Keşif Arazi Ajansından 3875 metrekare acele satılık tarla. Balıkesir Manyas Çakırca köyünde, 113 ada 9 parselde, Halil Özden abimizin tarlası satılıktır. Arazi düz, havadar, köye 150 metre, Manyas'a 12 kilometre mesafededir. Arazide kapalı devre sulama sistemi vardır ve birinci sınıf tarım arazisidir. İmar sınırlarına yakındır, ileride arsa olma durumu vardır. Arazide kavun, karpuz, mısır, çayır otu ve her türlü sebze ve meyve yetişmektedir. Çok verimli bir toprağı vardır. Arazi sahibi Halil Özden, telefon 0545 348 89 72. Keşif Arazi Ajansı Kadir Demircan 0536 606 27 30.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Sevgili izleyiciler, Keşif Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Keşif Arazi Ajansı'nda neredeyiz? Balıkesir, Manyas, Çakırca köyündeyiz. Çakırca köyünde Halil Özden abimize ait 3875 metrekare, 3875 metrekare bir tarlamız var. 113 ada 9 parsel. 113 ada 9 parsel. Balıkesir, Manyas, Çakırca 113 ada 9 parsel, 3875 metrekare tarla. Tarlamıza geldik. Burası çok acele satılık. Halil abi burayı satarak kendine Gönen'de küçük çaplı bir ev almayı düşünüyor. Tarlamız köyün hemen dibinde. Hemen yanı başında bir tane çiftlik var. Hemen aşağıda Süleymanlı'ya giden yol var. Manyas'a giden yol var. Çakırca köyü Balıkesir Manyas'a bağlı. Manyas'a da tahminen 13-14 kilometre mesafede güzel bir köy. Manav köyü. Manav var, macir var, yörük var, karışık ama asıl manav. Çok güzel bir köy. Yine buranın olduğu yerde damlama sulama sistemi var. Hemen üstünde damlama sulama sistemi var. Yani hortumlar da var içinde.
Ya, hortumlar da var içinde.
Zaten buraya köyden birisi çok güzel sılajlık mısır ekmiş. Yani sulu tarım.
Manyas Barajı'ndan gelen su doğrudan buradan geçiyor. Hemen kanal buradan geçiyor. Sulayabilirsiniz. Yerimiz tarla, arsa değil. Onu üzerine basa basa söylüyorum. Köyün hemen dibinde yolla arasında hazine arazisi var. Yani resmi yolla arasında hazine arazisi var. Buraya ne yapabilirsiniz? Buraya resmi ruhsatlı herhangi bir yapı yapmanız için bayağı resmi prosedürleri takip etmeniz lazım. Yani doğrudan, çünkü izin almanız lazım, bir şeyler yapmanız lazım. Çünkü araziyle arasında hazine arazisi var. Hazine arazisinden izin alacaksınız, bilemiyorum orası, ama şu an itibariyle biz burayı tarla olarak satıyoruz. Yani aslında köyün dibinde bu arsa olması lazım ama arsa değil, köyün kenarında tarla. Buraya ne yapabilirsiniz? Buraya bir konteyner koyabilirsiniz. Ahşaptan bir yapı koyabilirsiniz. Beton dökmeden bir yapı koyabilirsiniz. Neticede arsa değil, resmi ruhsatlı bir yapı şu anda yapamazsınız ama uğraşırsanız yaparsınız diyorum ben. Köyden de sevgili izleyiciler, burası Çakırca Köyü. Ben diyorum ki, istiyorum ki aslında hemen şu damın sahibi, şu tarlaların sahibi Çakırca Köyü'nden bir vatandaş burayı alsın. Yani çünkü gerçekten dışarıdan gelenler böyle bir yeri alıyor, sonra atıl kalıp gidiyor. Ama köyden birisi alırsa bak, sulanabilen bir tarım alanı burası. Sulu tarım. Fiyatı da aslında çok ucuz sevgili izleyiciler. Çünkü ben abiye dedim ki yani fiyatına pahalı demiştim ama sulama sistemi birinci sınıf tarım alanı burası. İçinde su olan yer çok değerlidir. Değerini arkadaş tarladan anlayanlar ancak anlayabilir. Şimdi arazimizin detaylarına giriyoruz. Hep birlikte takip ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, işte bakınız Halil abimiz de tevafukan köydeymiş, bak geliyor. Evet, Çakırca Köyü karşımızda, minaresini görüyoruz bakınız. Arazimiz işte dümdüz. Sılajlık mısır ekilmiş. Arabayla içine kadar gördüğünüz gibi geldik. Karşı tarafta bakınız çeltik ekimler yapılmış, sılajlık mısır ekimler yapılmış. İşte Halil abi neredesin sen? Vallahi bugün buradaydın ha?
Evet.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, işte mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, gel de burada oyalan.
Hani bunun sahibi.
Halil abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen burada mıydın ya?
Buradayız ne?
Senin tarlayı çekmeye geldik.
Ya biz de beraber yani.
Seni arayan yok. Ben seni gören de bileyim. Çabucak geldin yayan. Yakın mı buraya köy? İki dakikada geldin.
Yakın ve
Aa. Halil abi.
evet.
Tarla burası mı abi? Ha?
Burası tarla burası.
Çok güzel bir tarla ya. Aa.
Tarla yer. Ev yapsan ne olur?
Gerçekten ya.
Dam yapsan dam olur.
Çok güzel ya. Baksana.
Evet.
Allah Allah. Dümdüz ya. Dümdüz.
Ya köyün şurada bak yol var.
Heh.
Buraları bademe girecek.
Hı hı.
Burada dam var. Buraya dam yapsan dam olur.
Hı hı. Dam olur.
Sıkıştırsan ev olur.
Evet.
Köye yakın. 200 metre yol var.
Köye yakın.
Elektrik var.
Evet.
Su var.
Elektrik buraya kadar geliyor. Su var.
Evet, su var. Bak burada su var.
Evet.
Köyün suyu altından geçiyor hemen yakın.
Evet. Burayı Halil abi, burayı kim ekti? Sen mi ektin burayı?
Ben ekledim. İcar verdim.
İcar verdin. He, icar 4 dönüme yakın. 3815 metrekare değil mi?
3875 metrekare.
3875 yani 125 metrekare daha olsa 4 dönüm.
Evet, tam öyle oluyor.
Evet, çok iyi ya. 4 dönüm bir köyün dibinde tarla.
Yeri iyi.
Evet, evet.
Yeri güzel.
Karşıdan Duraköy'e gidiyor arabalar.
Karşıdan Süleyman, Durakköy, Necipköy baraja kadar gidiyor.
Süleymanlı'ya gidiyor. Evet, evet. Evet. Halil abi şimdi burada ne yetişir abi sence?
Burada her şey olur.
Heh.
Burada çertlik yersen çertlik olur. Damlama sisteminden.
Damlama sisteminden. He.
Ne bileyim yani aklına gelecek ne varsa burada hepsi olur yani.
Hepsi olur diyorsun.
Çünkü su var.
Su var. Su nasıl burada? Ücretli değil mi su?
Cazibeli su, barajdan gelen su.
Barajdan gelen su.
Barajdan gelen. 5-6 boyuyla tarlaya gidiyor.
Saati kartı takıp çekiyorsun değil mi?
Evet.
Kartla.
Aynen öyle.
Çok güzel. Evet. Çok iyi.
Yani başkaları gibi buradakini gösterip de uzaktan değil. 5-6 boyuyla tarlaya gidiyor. Şey, ya burada şimdi.
Köy sizin karşıda bakınız değil mi?
Efendim?
Köy karşıda çok yakın. Köye ne kadar?
Köy kaç yetmiyor?
Köye 150 metre.
150 metre.
150 metre.
Yola da
200 metre. 200.
ya var yok 200 metre.
Evet, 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 evet.
40 metre.
Evet. Sen burayı satıyorsun.
Evet satıyorum.
Sen Gönen'de mi oturuyorsun?
Ben köyde oturuyorum. Sonra kalkacağım köyden. Gideceğim ben onda oturuyorum.
Ha, köyde oturuyorsun sen.
Köyde oturuyorum ben.
Ha, Gönen'e yerleşeceksin.
Yerleşeceğim ben. Bir yere, malını fark etmez. Bir yere yerleşeceğim.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Yerleşeceğim, yerleşeceğim. Yani satarsak satacağız. Satamazsak da o da çok sorun değil yani.
Anladım, anladım. Sevgili izleyiciler, işte Halil abi burada, tarla sahibi burada. Ben istiyorum ki burası Balıkesir Manyas Çakırca köyünde. Ya gerçekten bu yer satılmaz yani. Ama adam diyor ki Gönen'den ev alacağım diyor. Tamam, ne yapsın adam? Yaş kaç abi?
67.
67 yaşında ev alacak, oturacak. Çünkü kendisi tarım yapmıyor. Bırakmış hani. Köyden birisi alsın bunu. Köyden, komşulardan, oradan buradan, yani köyden birisi alsın. Çünkü Burada bu 4 dönüme yakın bu yerde isteyen bir aile geçimini sağlar. Sulu tarım yapar, patlıcan eker, domates eker, biber eker, meyve sebze eker. İnan götürür satar Manyas pazarında ve Gönen pazarında. Kavun eker bak. Yan tarafta karpuz salanı. Çok güzel. Kimin bunlar karpuzlar?
Bunlar işte
Çok büyük karpuz var. Onu da göster.
devlet verdi bunları. Buralara badem ekecek burası.
Karpuz kim ekti karpuz oraya?
Sebahattin diye bir arkadaş çekti.
Ha, çok büyük karpuz. Tarlada mı kaldı karpuzlar?
Ya oluyor işte. Efendim?
Tarlada mı kaldı karpuzlar?
Ya biraz da sattılar bunlar da.
Ha.
İkinci toplu çıkar büyük ihtimalle.
Ha, şunları ara da 2-3 karpuz alalım.
Evet.
Neyse parasını sana verelim.
Tamam al be. Sorun değil diyor. Al al.
Verelim para yani karpuz alalım.
Yok canım olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey?
Karpuzları da göstereceğim. Sevgili izleyiciler, gerçekten buraya bir karpuz ekseniz inan tarlanın parasını 2 senede çıkarırsınız.
Evet.
Şimdi şöyle bir detaylara bakalım. Sevgili izleyiciler bakınız karpuzlara bakınız. Hakikaten çok çok güzel karpuz oluyor. Aynı toprak bakınız. Sulama kanalı içinde görüyorsunuz. Böyle geliyoruz. Buradan da yol var bak. Aslında arazinin buradan da yolu var. Altından da yolu var. İşte arazimiz
Bak taşlar var ya bak.
burası.
Badem ekecek.
Hiçbir tek taş yok. Tertemiz bir yer. Evet arkadaşlar, arazimizi geziyoruz. Bakınız. Gerçekten muhteşem bir tarla. Dümdüz. Burası da yol bak. Üst tarafı da yol. Alt tarafı da yol. Yanı başında bir tane saman damı var. Hayvan yok sanırım. Çiftlik tarım aletleri var. Onu görüyoruz. Evet. Ayrıca tabii alt tarafı hazine arazisi. Şöyle geldim bakınız. İşte köy hemen karşımızda. Şöyle döndürüyoruz. Evet. Yerimiz burası. Çok iri karpuz olmuş gerçekten sevgili izleyiciler. Damlama sulama sistemini kurmuşlar. Aslında burası da hazine arazisiymiş bakınız. Siz de bu araziyi kim alırsa buraya gerçekten karpuz, kavun ne ekerse her şey olur. Her şey olur.
<laughs> Yakalayayım.
Halil abi gel yanıma gel. Gel. Gel.
Sevgili izleyiciler, Keşif Arazi Emlak Ajansı artık profesyonel çekim yapıyor. Arazilerinizi kamera, fotoğraf, drone çekiyor. Profesyonel bir şekilde. Bak şu an otomatik çekimde. Ondan sonra montaj yapıp yüklüyoruz. 15 yerde yayınlıyoruz. Tüm Türkiye'ye, dünyaya reklam yapıyoruz. Ve kısa sürede olacaksa olur satış, olmayacaksa gene olmaz. Nasip deriz ama biz reklam için herkese görüntülerin, videoların ulaşması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda çalışmadayız. İşte Halil abimiz de bu adam. Bak tarla sahibi bu adam. Halil abi dedi geldi. Ben dedi size yetki veriyorum arkadaş, tamam mı? Çekin dedi, benim yeri satın dedi. Halil abiyle beraber satıyoruz. Bu yaptığımız videonun başına birinci sıraya Halil abinin telefonu koyacağız. İkinci sıraya benim telefonu koyacağız. Halil abiye ulaşamadıkları zaman beni arayacaklar müşteriler. Yeri ne yapacağız? Beraber satacağız. Öyle değil mi Halil abi?
Tamam, doğru.
Beraber satacağız yani.
Evet.
Böyle net. Emlakçılık böyle olur. Pazarlama böyle olur. Drone kendi kendine çekiyor bak şu anda Halil abi. Görüyor musun? Bak kendi kendine. Şimdi otomatik pilotta çekiyor bu. Sonra durduracağım. Bir de ben çekeceğim bu sefer.
Evet.
Tamam mı? Bak %66. Evet sevgili izleyiciler. Arazimizi görüntüledik. Gerçekten çok güzel bir yer. Hani satılacak bir tarla değil. Çok güzel verim yapıyor. Havadar bir yerde. Köyün hemen karşısında. Ve işte bu. Burası mera arazisi. Şimdi Çakırca köyü güzel bir köy. Kahvesi var, camisi var, Manav köyü. Şöyle bir de köyün içinden böyle tur atacağım size. Göstereceğiz. Gideceğiz. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Gördün mü?
Hı hı.
Evet. Burası, evet, asfalta çıktık şimdi. Çakırca köyünün içine doğru sizi gösteriyorum. Bakınız. Köy yaşanacak bir köy. Güzel bir köy. Manav köyü. Bak. Bak bahçe traktörü köylü gidiyor. Herkeste motosiklet var. Bak köyde bir tane kepçe de var herhalde. Evet. Köyün meydandan döneceğim bak. Sol tarafta şöyle kameraman sol taraf çeksin. Çok güzel bir kahve var. Açık kamelyası var. Ondan sonra buradan dönüyoruz böyle geri. Evet, camisini görüyoruz. Bakınız. Evet. Döndük. İşte köyümüz burası. Gidiyoruz. Geri.